Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin doksan dokuzuncu bölümünde Orijinal Matematik Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan bir trigonometri sorusuna beş farklı çözüm yapmaya çalışacağız. Sorumuz şu şekilde. Kosinüs yirmi artı kök üç çarpı sinüs yirmi bölü sinüs elli ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi birinci çözümle başlayalım. Birinci çözümde önce klasik bunun cebirsel çözümünü bir yapmaya çalışacağız. Şimdi kök üç yerine ben burada tanjant altmış kök üç olduğu için tanjant altmışın değerini yazacağım. E, tanjant altmış da sinüs altmış bölü kosinüs altmıştır. Onu öyle yazarsanız şimdi gördüğünüz gibi bu ifade ne olmuş oluyor? Kosinüs yirmi artı tanjant altmış yerine e, sinüs altmış bölü kosinüs altmış yazıyorum. Kosinüs altmış çarpı sinüs yirmi var. Bölü payda da gördüğünüz gibi zaten sinüs elli bu şekilde duruyor. E, daha sonra üst tarafta payda eşit düzenlemeler yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada kosinüs altmışı bununla çarpıp üst tarafı toparlarsak biraz daha ve ters çevirip çarptığımızda ifade şu hale gelmiş oluyor. Kosinüs yirmi, gördüğünüz gibi kosinüs yirmi ile kosinüs altmışı çarpıyorsunuz. Yani kosinüs altmış çarpı kosinüs yirmi oluyor. Artı e, sağ tarafta gördüğünüz gibi sinüs altmış çarpı sinüs yirmi var. Bunu aynen yazdım. Bölü payda kosinüs altmış. Ters çevirip çarptığınızda da bu payda bu ifadeyle çarpılacağı için e, alt tarafta da gördüğünüz gibi kosinüs altmış çarpı sinüs elli ifadesi kalmış oluyor. E, son durumda şu ifadeye dikkat ediyorsunuz. Paydaki ifadeye. E, buna dikkat ettiğinizde gördüğünüz gibi kos altmış çarpı kos yirmi artı sin altmış çarpı sin yirmi aslında kosinüs altmış artı yirminin toplam fark formülüne göre açılımıdır. Yani kosinüs altmış artı yirminin açılımıdır orası. Pardon. Kosinüs altmış eksi yirminin açılımıdır. Bölü kosinüs altmış yerine de payda da bir bölü iki yazabiliriz değeri. E, burada da sinüs elli var zaten. Bunu aynen yazıyorum. E, daha sonra bunu yazdıktan sonra üst taraf gördüğünüz gibi kosinüs kırk oldu. İfadeyi ters çevirip çarparsanız e, iki yukarı çıkmış oluyor. Yani iki çarpı kosinüs kırk kaldı burada. Bölü paydada da sinüs, kosinüs elli var. E, sinüs elli de doksana tamamladığınızda kosinüs kırka eşittir. E, kosinüs kırklar gördüğünüz gibi burada birbirini götürür. Yani bu ifadeler gitti. O yüzden cevabımız gördüğünüz gibi iki olarak gelmiş olur. Devam edelim. İkinci çözüm. Şimdi bu ifadeyi e, geometrik olarak kanıtlamaya çalışacağız aslında. Bizim amacımız şu an öğrendik ki payı sinüs elliye benzer bir şey bulmak. Yani ya sinüs elli bulacağız ya da kosinüs kırka eşit olduğunu bulacağız. Bunu geometrik olarak ispatlamaya çalışacağım. Şimdi şöyle yapalım. Bir kere burada yirmi dereceyi kök üç, kök üç çarpı sinüs yirmiyi kullanabilmek adına şöyle bir dik üçgen çizerek başlıyorum. Yani yirmi derecenin içinde olduğu bir tane dik üçgen çiziyorum buraya. Şu şekilde. Şurası gördüğünüz gibi yirmi derece olsun. Eğer ben hipotenüse kök üç dersem gördüğünüz gibi hipotenüs kök üç ise karşı ifade, e, karşı bölü hipotenüs bize sinüsü vereceği için şu karşı dik kenar yirminin karşısı kök üç çarpı Gördüğünüz gibi kök üç çarpı sinüs yirmiye eşit olması gerekiyor. Bunu bulduk. E daha sonra e, burada kök üçü karşısına alacak şekilde bir otuz altmış doksan üçgeni çizersem ben burada kök üçü kullanabileceğim. E şimdi kök üçün içinde olduğu otuz altmış doksan üçgeninde altmışın karşısına kök üç geldiğinde daha mantıklı oluyor. Dolayısıyla ben buradan böyle bir tane diklik alırsam ve şuradan da bir otuz derecelik açı aldığımda, yani kök üç hipotenüsü kök üç olan dik üçgenin üzerine kök üçün üzerine bir kırmızı dik üçgen daha böyle yapıştırmış oldum. Bu da otuz altmış doksan üçgeni olmuş olsun. Şurası otuz derece, şurası da altmış derece. Bilerek altmış derecenin karşısına kök üçü denk getirdim. altmışın karşısı kök üç ise gördüğünüz gibi otuzun karşısı bir, doksanın karşısı da burası iki olmuş oluyor. Daha sonra ben bu ifadeyi şöyle bakın şöyle uzatırsam mavi dik kenarı ve şuradan da bir tane dik indirdiğimde gördüğünüz gibi şuradaki açıları da yazdığınızda doksan yirmi ise gördüğünüz gibi şuradaki açı zaten yetmiştir. yetmiş doksan ise gördüğünüz gibi şuradaki açıya da yirmi kalıyor. Zaten doksan ile yirminin toplamı buraya eşit. İki iç bir dıştan orası yirmi derece gelmiş oluyor. Şimdi o yirmi dereceyi bulduktan sonra şunu fark ediyorsunuz. Şuradaki dik üçgene göre e, komşu bölü hipotenüs bize kosinüsü vereceği için komşu dik kenar gördüğünüz gibi hipotenüs bir olduğundan kosinüs yirmi oluyor. E bize soruda kosinüs yirmi ile kök üç çarpı sinüs yirminin toplamı lazım aslında. O yüzden bunu elde edebilmek adına şekli dikdörtgene tamamlıyorum şu şekilde. Şekli artık dikdörtgene tamamlayabiliriz. Çünkü iki tane köşesi gördüğünüz gibi diktir. Diğer köşeleri de diklere tamamladığımızda şekil bir dikdörtgen olacak. E, dikdörtgene tamamladığım için buraya gördüğünüz gibi otuz artı yirmi elli olduğu için şu açıya kırk derece kalmış oluyor. O zaman şuradaki dik üçgene göre de hipotenüsü iki olan bir dik üçgende, bu dik üçgende e, komşu kenar kosinüstür ve hipotenüs iki olduğundan komşu kenar gördüğünüz gibi iki kosinüs kırka eşit olmuş oldu. E, biz buradan gördük ki e, dikdörtgenin kısa kenarı burada şu uzunluk buradaki şu ifadeye eşit. Zaten kök üç çarpı sinüs yirmi artı kosinüs yirmi üstteki ifade olduğu için pay gördüğünüz gibi yine iki çarpı kosinüs kırka eşit olmuş oluyor. E, payda da sinüs elli aynı zamanda kosinüs kırka eşit olduğundan yine cevabımız gördüğünüz gibi iki olarak gelmiş olur. Devam edelim. Üçüncü çözüm. Şimdi üçüncü çözümde şöyle başlayacağım. Yine bir otuz altmış doksan üçgeni çizerek başlayalım. otuz altmış doksan üçgenini kullanabilmek adına şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi bir otuz altmış doksan üçgeni buraya alıyorum. Rastgele bir tane otuz altmış doksan üçgeni şu şekilde. E, burası bir olsun. Şurası otuzun karşısına bir demiş olalım. E, doksanın karşısı yani hipotenüs iki, altmışın karşısı da gördüğünüz gibi zaten kök üç olmuş oluyor. Şimdi hipotenüsü kök üç üzerinde, e, kök üçün olacak şekilde yirmi derecelik bir dik üçgen aldığımda yirmi derecenin karşısı kök üç çarpı sinüs yirmiyi veriyor. Yani şu ifadeyi yakalamaya çalışacağım. O yüzden bunu görebilmek adına kök üçü görecek şekilde bir dik üçgen oluşturuyorum burada. Gördüğünüz gibi o da yaklaşık olarak şöyle gelmiş olur. Şu şekilde şuradan bir yirmi derecelik açı almış oldum. E şuradaki dik üçgene göre doksan yirmi ise buranın yetmiş olması için şu açıya da gördüğünüz gibi kırk kalıyor. E doksanın karşısı kök üç ise yirminin karşısı da gördüğünüz gibi yine kök üç çarpı sinüs yirmiye eşit olmak zorunda.
Şimdi buradan sonra bize bir de kosinüs yirmi lazım. Şimdi kosinüs yirmiyi elde edebilmek adına şöyle yapabiliriz. Bakın buranın tamamı doksan derece olması için buraya yetmiş kalıyor zaten. Ben yetmişin karşısına buradan da bir tane dik indirirsem gördüğünüz gibi doksan yetmiş ise şuradaki açı yine yirmidir. E buradaki dik üçgene göre doksanın karşısı bir ise e, buradaki komşu dik kenar, yani şuradaki uzunluk gördüğünüz gibi kosinüs yirmiye eşit olmuş oluyor. E orası kosinüs yirmi. E bir de burada kök üç çarpı sinüs yirmi var. Ben bunları yan yana getirmeye çalışacağım. E buralar dik olduğu için bakın yine şuradan dışarıdan bir dikdörtgen yapabiliriz yine. Yani ben bu şekli bu şekilde dikdörtgene tamamlıyorum gördüğünüz gibi. Buraya dik dedim. Daha sonra e, gördüğünüz gibi bunu yazdıktan sonra şunu fark ediyorsunuz. Şuradaki dik üçgene baktığınızda, bakın şu dik üçgene baktığınızda doksan kırk var. O zaman kırk dereceye göre bakın hipotenüs iki olduğundan komşu dik kenar toplamda aslında neye eşit olmalı şu uzunluğumuz? Kosinüs kırka. Yani bu uzunluğun tamamı aslında kosinüs kırka eşittir. Ve buradaki dikdörtgene göre de zaten e, karşı kenarlar aynı olacağı için burası kosinüs yirmi ise biz onu yan yana getirmiş olduk. Bakın buraya gelmiş oldu. O zaman yine üstteki ifade çıktı. Kosinüs yirmi ile kök üç çarpı sinüs yirminin toplamı yine kosinüs kırka eşittir. Yani amacımız zaten oydu. Yine sadeleştiğinde cevap iki gelmiş olur. Devam edelim. Dördüncü çözüm. Şimdi dördüncü çözümde de şöyle bir şey yapacağım. Bir kere burada kırk derece ve elli derece, elli derece benim aklıma otuz ile yirminin toplamı burada elliyi verdiği için kırk, elli, doksan dik üçgenini kullanmaya çalışacağım bu sefer. Yani şöyle yapacağız. Bakın şu şekilde bir üçgen alalım, dik üçgen. Şöyle bir dik üçgen alıyorum önce gördüğünüz gibi. Biraz daha düzgün çizmeye çalışırsam. Şimdi gördüğünüz gibi şuradaki üçgenin şuradaki açısı örneğin kırk derece olsun. Şimdi ben burada kırk derece aldığımda şurada gördüğünüz gibi elli derece var. elli dereceyi de otuz altmış doksan üçgenini elde edebilmek adına ben bunun hipotenüsüne iki diyeceğim bilerek rahat kullanmak adına. E ben buradan şuranın elli derece olduğunu bildiğime göre otuza yirmi diye ayırabilirim ben bunu. Bu da benim işime yarar. Dolayısıyla ben burada otuz derecelik bir açı alıyorum şöyle. Gördüğünüz gibi. Buradan bir tane dik indiriyorum. E bu dikme indirdiğim için burada bir otuz altmış doksan üçgeni oluşturmuş oldum. E şimdi dolayısıyla burası otuz derece, burası doksan altmış derece olması için buraya da gördüğünüz gibi yirmi derece kalıyor. E daha sonra şuradaki açıya da gördüğünüz gibi yirmi derece kaldı. Şimdi bunlar benim işime yarayacak. Şuradaki dik üçgene baktığımda doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı yarısı gördüğünüz gibi burası bir oluyor. altmışın karşısı burası altmış derece olduğu için altmış derecenin karşısı kenarda gördüğünüz gibi burası kök üç oluyor. Şimdi ben biliyorum ki hipotenüsü kök üç olan yirmi derecelik bir dik üçgen varsa kök üç çarpı sinüs yirmiyi elde edebilirim. Dolayısıyla ben burada şu ifadeyi aşağı doğru indiriyorum dikmeyi. Bakın şöyle bir dik indireceğim. Yani şurası yirmi derece olduğu için yirmi derecenin içinde olduğu bir dik üçgen elde ettim. Gördüğünüz gibi şu dik üçgene odaklanıyorsunuz. E burada gördüğünüz gibi Hipotenüs kök üç olduğu için karşı dik kenar kök üç çarpı sinüs yirmi olmalı. Yani şu ifade gördüğünüz gibi kök üç çarpı sinüs yirmiye eşit olmuş oluyor. Şimdi bir de kosinüs yirmi lazım bize. Kosinüs yirmiyi elde edebilmek adına da bakın şurayı böyle uzatıyorum bu şekilde. Ve burayı dikdörtgene tamamlayabilirim artık yine bakın şu şekilde. Biraz daha düzgün çizersem şöyle. Şu şekilde uzattım. Aynı şekilde burayı da yukarıya doğru uzattım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluşturdum. Şimdi buradaki şekil komple dikdörtgen olduğuna göre paralellikten dolayı burası yirmi derece ise gördüğünüz gibi Z kuralına göre bu da yirmi. Orası yirmi derece ise hipotenüsü bir olan bir dik üçgende komşu kenar gördüğünüz gibi zaten kosinüs yirmiye eşit olmuş oluyor. Şuradaki dik üçgene göre de baktığınızda hipotenüsü iki olan kırk derecelik bir dik üçgen olduğu için bu. E, buradaki komşu kenarda gördüğünüz gibi kosinüs kırka eşit olmuş olacak. Yani amacımıza aslında ulaşmış oluyoruz burada. E, buradaki ifade toplamda kosinüs kırk aslında şunların toplamına eşit. O ifade de zaten paya eşit. Üst taraf yine kosinüs kırk geldi. E, payda da kosinüs kırka eşit olduğu için e, gördük pardon. Bu hipotenüs iki kosinüs kırktı. Yani orası iki kosinüs kırk. iki kosinüs kırk. Payda da zaten kosinüs kırk var. Kosinüs kırklar gidince yine cevap iki olarak gelmiş olur. Şu üçüncü çözümü doğru yazmış mıyım? Bir daha bakıyorum. Şurada gördüğünüz gibi şu hipotenüsü iki yazmayı unutmuşum. Onu fark ettim yazarken. Orada iki var. Yani pay yine iki kosinüs kırk oluyor. Payda da kosinüs kırk olduğu için sadeleşiyor. Cevap yine iki gelmiş oluyor. Beşinci çözüm ve son çözümle devam edelim. Şimdi burada kırk derecelik bir dik üçgeni yine çizeceğim. Bu sefer farklı bir aşamayla devam edeceğim. Yani şöyle ki bir açısı kırk derece olan yine bir tane dik üçgen çiziyorum buraya gördüğünüz gibi. Şu şekilde dik üçgeni çizdim. Şurası yine kırk derece olmuş olsun. Yine hipotenüsüne bunun iki diyerek başlayalım. Şimdi burada burası da zaten elli derece. Onu da yazabiliriz buraya. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Hipotenüsü iki olan otuz altmış doksan üçgenini dışarıdan ikinin yani hipotenüsün üzerine yapıştıracağım yine. Bu sefer şuradan otuz derece olacak şekilde bakın şöyle bir açı alıyorum. Bu köşeden de bir tane dik indirirsem burada gördüğünüz gibi bir otuz altmış doksan üçgeni oluşturmuş oluyorum aslında. Şurası otuz derece. E burada da otuz altmış doksan üçgeni olacağına göre şurası da toplamda altmış derece. otuz altmış doksan üçgenine göre doksanın karşısı iki ise burası bir. altmışın karşısı da zaten gördüğünüz gibi kök üç oluyor. Şimdi bu kök üçü kullanabilmek adına yani kök üç çarpı sinüs yirmiyi elde edebilmek adına kök üçü görecek şekilde yirmi derecelik bir açı alıp aşağı doğru böyle dik indirirsem gördüğünüz gibi yirmi doksan yetmiş üçgeni oluşacak burada. Bakın buradan bir yirmi derecelik açı alıyorum. Aşağıya doğru uzatıp burada bir dik üçgen oluşturursam buraya yetmiş olmalı. E buranın tamamı seksen olduğuna göre yetmişini oradan alıyorum şöyle. Yaklaşık olarak bu konuma gelmiş olur. Şöyle gelsin. Şuraya da gördüğünüz gibi kırk derece kalmış olur. E, buradaki üçgen yirmi, e, yetmiş doksan üçgen olduğuna göre doksanın karşısı kök üç ise yirminin karşısı yani şu uzunluğumuz gördüğünüz gibi şöyle dışarıya yazarsam kök üç çarpı sinüs yirmi olmuş oluyor yine.
Şimdi bunu bulduk. E bunu bulduktan sonra bakın burası yirmi derece. Yine bakın şuradaki açıyı yine bütünlerini, tümlerini yazdığınızda burası yetmiş derece. E ben yetmiş derecenin karşısına yine burada dik indirirsem gördüğünüz gibi burada tekrar yirmi, yetmiş, doksan üçgeni burada da oluştu gördüğünüz gibi. E doksanın karşısı yirmi ise e, yirminin karşısı yirmiye göre yazıyorsunuz burada. Komşu dik kenar gördüğünüz gibi, yani şu uzunluğumuz komşu dik kenar kosinüs yirmi gene olmak zorunda. Bizim amacımız kosinüs yirmi ile kök üç çarpı sinüs yirmiyi yan yana getirmekti. Onları yan yana getirmek adına bakın burası dik olduğundan, e, burası da dik olduğundan ben burada bir merdiven şekli görüyorum. Bunu dikdörtgene tamamlayabilirim. Dolayısıyla ben bu şekli dikdörtgene tamamlarsam gördüğünüz gibi şöyle uzatıyorum dışarıdan. Aynı şekilde buradan bir tane dik indiriyorum bu köşeye. Şu şekilde bir dikme indirdim oraya gördüğünüz gibi. Ve burada bir dikdörtgen oluşturmuş oldum. E, dikdörtgene göre orası kök üç çarpı sinüs yirmi ise buradaki şekil dikdörtgen olduğundan şu uzunluğumuzda gördüğünüz gibi kök üç çarpı sinüs yirmi olmak zorunda. Şimdi burada açıyı yazarsanız bakın buranın tamamı altmıştı az önce. Buraya da gördüğünüz gibi kırk derece kalıyor. Dolayısıyla şurada çizdiğimiz uzunluk aslında açıortay oldu. Burası kırk, burası da kırk olduğu için açıortay ve açıortayın kollarına inilen dikler birbirine eşittir. Dolayısıyla onu şöyle gösterirsek bakın kırka göre komşu dik kenar burada budur. Açıortayın kollarına inilen bu dikler eşit olduğu gibi kollar da birbirine eşittir. Yani şu uzunluğun tamamı gördüğünüz gibi buraya eşit. Oradaki kenarda zaten hipotenüsü iki olan kırk derecelik bir dik üçgen olduğuna göre komşu dik kenar yine kosinüs kırka eşit olmuş oluyor. Pardon, iki kosinüs kırka eşit olacak. Hipotenüs iki de onu tekrar unutmayalım. Yani iki çarpı kosinüs kırk olacak. Yani gördüğünüz gibi e, kosinüs yirmi ile kök üç çarpı sinüs yirminin toplamı tekrar iki kosinüs kırka eşit oldu. Son kez bunu yine yazalım sonucunu. Yani üst taraf gördüğünüz gibi iki kosinüs kırka eşit olmuş oluyor. Alt tarafta sinüs elli kosinüs kırka eşit olduğundan yine dediğimiz gibi kosinüs kırklar gidecek. Cevap yine iki olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bakış açını geliştir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.